Beyaz kağıda her şey yazılabilir. Senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen iyisi mi sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir sonbahardan sonra. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin ve benim bilincin asırlı bir bahçıvan çaresizliğim.
Ana amı be. Helal. Oy.
Anlarım bitkiden filan ama anlatamam.
Beni vurursan her türlü. Oho.
Toprağın güneşle konuşmasını sana çok benzeyen bir çiçek yok.
Helal. Bir tane daha.
Sen bana ışık ver yeter, bende filiz çok. Köklerim içimde gizlidir. Gelen, giden, açan, soran, bere, budak yok. Bir şiir istersin, içinde benzetmeler olan. Kusura bakma sevgilim, heybemde sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok. Uzun bir yoldan gelen tedariksiz, katıksız bir yolcuyum.
Lan adam arkamdan çıktı.
Yaralı yarasız sevdalardan geçtim.
Gördüm, vurdum, fark ettim, dönemez.
Koynumda bir beyaz kağıt boşluğu.
Vurmam lazım bir tane.
Her şeyi anlattım, olan olmayan, acıtan, sancıtan. Bilsem ki sana varmak içindi bütün mola sancıları, bütün stabilize arkadaşlıklar, daha hızlı koşardım, sever adım gelirdim gözlerinin mercan maviliğine.
Burada.
Sana bakmak, suya bakmaktı. Sana bakmak, bir mucizeyi anlamaktı. Sana sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Aşk sorgusunda şahanem, yalnız kelepçeler sanıktır.
Allah'ınız benim. Allah'ınız benim.
İkisi.
Sana ace tekrar.
Ne yazsam olmuyor çünkü bilenler hatırlar. Hem yapılmış hem yapma çiçek satanlar, bahçıvanlar değil tüccarlardır.
Saldım.
Sen öyle göz, sen öyle toprak ve güneş ortaklığı. Sen teninde cennet kayganlığıyken sana şiir yazmak ahmaklıktır.
Helal.
Ace.
Wait for me bro, wait for me.
Helal.
Kullanmıyorum hani ders mers için kullanmıyorum böyle de sürekli takipçisi yeni parça yeni parça arıyor. Bana o dümenden mi vurdu sayfanı?
Bir tek söz kalır dişlerimin arasında. Ben sana gülüm dedim, gülün ömrü uzamaya başlar.